Evet, çok güzel abur cuburlar hazırladım kendime. Çocuklar T V izlerken ben de bunları yiyeyim. Ama bir şey eksik ya. Dondurmamı getirmemişim. Ben dondurmamı alıp da geliyorum hemen. Gideyim dondurmamı getireyim. Ya evde dondurma kalmamış ya. Ne yapacağım ben şimdi? Abur cuburlarla idare edeyim. Aa, abur cuburlarım nerede? Ne oldu abur cuburlarım eyvah? Nereye gitti bu abur cuburlar ya? Kim aldı? Çocuklar kesin aldı. Çocuklar. Çocuklar. Benim abur cuburlarımı gördünüz mü?
Hayır.
Ya ben senin odanda abur cubur keyfi yapacaktım. Abur cuburlarım bir tabak dolusu abur cuburlarım yok Sarya. Sen mi aldın? Doğru söyle.
Hayır.
Ya yalan söylemeyin bana.
Hayır.
Sen mi aldın Rüzgar? Abur cuburlarım nerede?
Hayır.
O bir taneyi ben sana zaten önceden vermiştim. Benimkinin içinde de o abur cuburun aynısından vardı. Sarya, şekerlemelerim vardı. Jelibonlarım vardı.
Kesin kesin almıştı.
Şekerim vardı. Çikolata vardı. Para çikolatası vardı ya.
Anne kesin tek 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 vardı anne ya. Burada mı?
Bilmiyorum kızım ya. Nasıl bulacağız? Buldum. Tabletini getiriyorsun. Kameraları izliyoruz. Çabuk tabletini getir gel. Koş. Dur ben getireyim ya da. Sen mi getireceksin? Koş getir gel. Koş. Rüzgar, abur cuburlarımı kim aldı ya? Benim abur cuburlarımı almışlar. İçerisinde bu çok abur cubur vardı. Ya of, yemeden gitti ya. Getirdin mi? Otur şuraya. Otur. Otur oda. İzle bakalım. Ne yapıyor?
Anne kesin geliyor.
Baktın mı kızım?
Isıtmış. Odama küçüyormuş.
Ne?
Çok odada.
Tenge tenge hırsız kılığına girip senin odana mı gidiyormuş?
Evet, çubuğunu almış bir de.
Orada abur cuburlarımı almış.
Evet.
İnanmıyorum ya. Sonra ne oluyor bakalım?
Ona Bana zamanı çıkıyor kapıda.
Ondan sonra alıp kapıdan çıkıyor mu?
Evet.
Ya inanmıyorum. Tenge tenge benim abur cuburlarımı mı aldı şimdi?
Evet. Arabanı tanımaz. Ebike yaparım.
Abur cuburları araba ekibi mi yapalım?
Evet.
Siz benim ekiplerim mi olacaksınız?
Evet.
<laughs> Size güvenebilir miyim?
Evet. Ben örümcek adam da burada.
Nasıl arayacağız peki Sarya? Nasıl arayacağız?
Örümcek adam da burada şimdi anne.
Örümcek adam da mı bize yardım edecek? Hadi örümcek adam, alalım seni de yürü gidelim hadi. Hadi Rüzgar gel örümcek adam sen. Abla bana yardım edeceksiniz. Abur cuburlarımı bulacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım abur cuburlarımı bulabilecek miyiz? Abur cuburlarımı aldıysa nasıl bulacağız Sarya?
Ben sen benimle kalmışsın konuşma da kadar.
E, tamam ben yatağın üzerine koymuştum da e, tenge tenge alıp kapıdan gitmişti. Geri tekrar gelip buraya mı sakladı diyorsun? Buraya mı getirmiş geri tekrar? Emin miyiz?
Ben onun içine bakacağım.
Ara bul bakalım, sen oraya ara. Ben de yatakların içini arayacağım.
İki sesim var benim burada.
Bakalım buralarda var mı? Yok, burada da yok. Yastıkların arkasına bakacağım. Nerede bu ya? Nerede ya?
Kalemler var burada.
Burada da yok ya.
Burada kalemler.
Ayıcık sen gördün mü bir şey ya? Ayıcık. Nereye koydu? Yok, burada da yok ya. Sarya bulamıyorum.
Kalemlerim burada.
Ne yapıyorsun?
Burada.
Oraları mı arıyorsun sen de? Tamam sen oralara bak.
Kalemlerim vardı bunun içinde. Kartım anne şimdi.
Ya bu ayıcık neden yerinde durmuyor ya? Koca ayıcık. Bak yine düştü ya.
Benim tek adam yerini söyle.
Yok, burada da yok Sarya. Nerede bulacağız?
Benim tek adam yerini söyle.
Ne?
Benim tek adam yerini söyle.
Örümcek adam yerini nerede bulsun? Örümcek adam sen gördün mü hiç?
Hayır, ben görmedim.
Görmemiş Sarya. Nasıl bulacağız? Hadi gel.
Örümcek adam şimdi arayalım mı?
Hadi abur, abur cuburları bulmamız lazım. Sen sizin odanıza getirmiş olamaz mı? Siz görmediniz mi?
Benim de kalmışsın. Tamam yerimde.
Sen masaların etrafını ara, tamam mı? Ben de bu yastıkların arkasına bakacağım. Bakalım buralara koymuş mu? Yok, burada da yok. Burada da yok. Ama burada da yok. Nereye koymuş olabilir bu ya? Tenge tenge. Ya bu tenge tengeyi polise şikayet etmek lazım.
Anne bak ne?
Evet.
Bunun altına bakıyorum yok ama.
Yok mu orada da?
Bu kutunun altına.
Çekmecenin içine bakalım mı? Yok mu oralarda Sarya?
Hayır.
Ya nerelerde bu, yastıkların arkasına da baktık. Şu sandalyelerin içerisine de bakalım. Burada da yok.
Bu da
Burada da yok. Telefon burada ne geziyor Sarya ya? Her, her şey bir yerde geziyor.
Seni anne.
Bakayım koltuk altlarında da yok. Yok, burada da yok Sarya.
Çünkü çünkü benim arkadaşım baba bu suları tarıyor.
Senin arkadaşın mı Tenge Tenge?
Evet ama bu suları tarıyor.
Ara çabuk bizim abur cuburlarımızı getirsin o zaman. Al telefonunu. Al. Arıyorsun Tenge Tenge'yi. Hadi ara bakalım. Acil getirsin yoksa polisi çağıracağım.
Çünkü çünkü karşı bu suları da çek.
Söyle annem polise haber verecekmiş yoksa.
Annem böyle ölecekmiş yoksa.
Ne diyor Sarya sana?
Anladım diyor. Ölmeyeceğim diyor.
Almadım ve vermeyeceğim mi diyor.
Evet.
Ya o aldı, gördük kameralardan. Söylesene kameralarda seni gördük de.
Sekiz sekiz kararlardan şimdi gördük.
Değil mi? Biz... Ver bir bakayım, ben konuşacağım bununla. Tenge Tenge biz seni kameralarda gördük. Çabuk getir bizim abur cuburları yoksa hemen polisi arıyorum. Çabuk getiriyorsun. Ne zaman getireceksin? Ben hemen polisi arıyorum Tenge Tenge. Getirecek misin? Getireceğim diyor Sarya. Çabuk getir, bekliyoruz. O Tenge Tenge abur cuburlarımızı getirmezse onu polise vereceğim. Sarya zil çalıyor. Abur cuburlarımızı getirdi Tenge Tenge. Çabuk abur cuburlarımızı alalım. Geç buraya, geç geç arkama geç. Sen geç arkama. Tenge Tenge sonunda getirdin abur cuburlarımı. Sana çok kızgınım ya. Neden sen benim abur cuburlarımı götürüyorsun? Polise de haber verdim. Her yerde seni arıyor. Haberin olsun. Hadi git. Evet arkadaşlar, böyle güzel videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.